Herkese sevgiler, saygılar. Evet, Diyarbakır Ilıcasu Barajı'nda neler oluyor? Ee, bir şimdi canlı yayına gireceğiz. Canlı yayında Ferhat Bey'le bir yayın yapacağız ve bu yayında bakalım Ilıcasu Barajı'nda Diyarbakır'da neler oluyor? <clears throat> Evet. Ferhat Bey şimdi geldiği zaman kendisini yayına alacağım. Evet, Diyarbakır'a bağlanacağız. Diyarbakır'da bakalım neler oluyor. <clears throat> Evet, Ferhat Bey geldi kendisi. Şimdi bir yayın isteği gönderdiği zaman kendisini alacağım yayına. Evet, alıyorum. <clears throat> Ilıcasu Barajı biliyorsunuz hidroelektrik santralimiz. Bizim elektrik üreten bir santral, bir baraj. Evet Ferhat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey. Teşekkür ederim. Sesimi alabiliyor musunuz? Bağlantı iyi değil her- herhalde.
Görüyoruz biz, ses geliyor.
Evet Kenan Bey, şu anda Ilısu Barajı'nın sebep olduğu tahribata bakıyorum.
Evet.
Yüksek bir yerdeyim.
Evet. Bir bize gösterebilir misiniz bu olduğu bulunduğunuz bölgeyi?
Ben size
Bir görebilir miyiz?
tabii tabii.
Evet, şimdi buradan bize anlatır mısınız? Ee, yaşanan olayı bir netliğiyle izleyicilerimiz de anlasın.
Kenan Bey, e, biliyorsunuz e, Ilısu Barajı bir hidroelektrik santralidir.
Evet.
Yani sulama, sulama barajı değildir. Yani suyu bıra- hidroelektrik santralleri de suyu bıraktıkları kadar elektrik üretirler.
Hı hı. Evet.
Geç, geçen yıl boyunca Ilısu Barajı yani beş yüz seksen beş e, dört yüz seksen beş kotada bütün yıl boyunca elektriğini üretti.
Evet. Evet.
E, şu anda e, suyun bulunduğu kota beş yüz on sekiz civarı.
Hı hı.
Yani e, şu gö- görünen araziler de buğdaylar, pamuklar, mısırlar hepsi ekili arazi.
Evet, doğru. Evet.
Yani sadece bu kısacık bölgede yirmi bin dönüm ekili arazi var. Sadece burada.
yirmi bin dönüm.
Evet. Şu an şu anda bu buralar hepsi baraj havzası. Şöyle göstereyim hepsini.
Çok sevinirim.
Burası mesela hepsi baraj havzası. Şu anda sular yükseliyor. Her bir metrede binlerce dönüm arazi kayboluyor, gömülüyor yani.
Sular altında kalıyor değil mi?
Evet.
Peki şimdi şöyle bir olay var.
Her bir metre.
Ee, sizinle tam konuşamadık ama şimdi e, çok fazla bir etkisi de yok değil mi? Hani yani yüz milyar ton demiştiniz, bir, bir şeyden bahsetmiştiniz. Çok bir etki yapmıyor demiştiniz. Ama e, en büyük etkiyi e, verimli araziler gördü. En büyük zarar değil mi?
Evet, ve zaten hepsi ekili, hep- hepsi birinci derecede e, e, tarım arazisi. Yani çok verimli toprak araziler.
Evet.
Ve bir de gerek e, Kenan Bey, yani e, dediğim gibi Ilısu Barajı bir hidroelektrik santralidir.
Aha.
Yani e, ge- geçen yıl boyunca hep beş yüz, e, dört yüz seksen beş kotada elektrik üret. Yani bir sıkıntı yok. Elektrik üretiminde bir sıkıntı yok.
Evet.
Yalnız diğer, yani şöyle anlatayım. Yani diğer e, birkaç tane nehir var. Dicle'nin kolları var, ona katılıyor. Diyelim ki mesela yılda e, bir yıl boyunca baraj su e, elektrik üretmese, yani dursa, tutsa, e, şu, şu, şurayı da göstereyim.
Evet. Evet.
Şurası Batman.
Ha, şu gösterdiğiniz yer.
Şurası Batman görünüyor.
Aha.
Görebiliyor musunuz?
Evet, evet, evet. Evet.
E, Batman ilimiz e, kurumuş bir göl havzasına kurulmuş bir şehirdir.
Hı hı. Evet.
Yani bu suların yükselmesi aynı zamanda bir e, şimdi bazen obruklar açılıyor. Yani iki üç metrede su çıkıyor.
Evet.
Bu mesela yükselen sular aynı zamanda yani toprağı da baskıladığı için yani bir devasa obruklara sebep olabilir.
Evet.
Yani ekolojik da var. Ee, diyelim ki mesela Ilısu Barajı'na yılda on beş milyar ton su akıyor.
Evet.
Ee, yani bu onun yıllık geliri.
Yıllık geliri.
Yani he, yıllık ona gelen su. on beş milyar ton su. Şimdi bu su, bu suyun hepsini, yani hiç elektrik üretmese hepsini tutsa, Batman'ı, Bismil'i, hatta Diyarbakır'ı suyun altında bıraksa bile e, üreteceği elektrik miktarı değişmez.
Evet. Hı hı.
Yani on beş milyar ton sudur. Yani bu suyu bıraksa,
Üretim üretim miktarı değişmiyor ama böyle bir uygulama yapıyorlar.
evet, yani bilinçli ol. Yani hiçbir mantığı yok, hiçbir anlamı yok.
Bu çok şaşırtıcı bir şey.
Yani mesela Cumhurbaşkanı e, açıklama yaptı. Dedi ki Ilısu Barajı'nın yıllık e, bize getirisi, ekonomimize getirisi üç milyar T L olacak.
Hı hı.
Yani şurada mesela yüz binlerce dönüm ekili arazi. Zaten onu mesela pamuktur, mısırdır, buğdaydır. Buğdaylar on beş güne, e, şu anda görünenler buğdaylar.
Hı hı.
E, yani biçimine on beş gün kalmış Kenan Bey. Yani hepsi başağını falan.
on beş gün kaldı.
Yani on beş gün. E, bir gün e, ikinci üniteyi çalışsa, elektrik üretseler bu buğdaylar kurtulacak. Yani bu millet düşmanlığı şey, yani an, anlam veremiyoruz.
Ha.
Veremiyoruz yani.
Bu o zaman düpedüz bunda bir kasıt var yani.
Zaten kasıtlı Kenan Bey. Yani yani hiçbir mantığı yok. Hiçbir faydası da yok. Yani şimdi mesela sulama, sulama, sulama barajı olsaydı diyecekti ki mesela buradaki suyu biriktiriyor ki başka arazileri sulayacak. Ama öyle bir durum da yok.
Aha. Evet.
Zaten bir buçuk, bir buçuk aya rağmen bir buçuk aydır e, sadece bir ünite çalışıyor. O da uluslararası anlaşmalar gereği süre, sürekli suyu bırakmak zorundalar ya.
Evet.
Yani o zorunluluk olmasa belki onu da bırakmayacaklar.
E, şu görünen, ileride görünen ya, yak- e, yani yakındaki Dicle Nehri, diğeri de Batman Çayı.
Ha. Evet,
O köprü var ya, orada Batman Çayı akıyor.
evet gördüm. Aha. E, beyaz olan.
Şimdi Silvan Barajı'nda, Malavadi Barajı'nda normalde onlar sulama barajı.
Evet.
Şimdi buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani normalde onlar sulama barajı.
Hı hı.
Yani arazileri sularlar. Şimdi bu yıl e,
Şimdi bu hidroelektrik arkadaşlar bu hidroelektrik santral e, barajı yani H E S diye geçiyor. Değil mi? E, Ferhat?
evet,
H E S diye geçiyor.
evet. E, şimdi mesela bu Silvan Barajı, Malavadi Barajı, bunlar sulama barajları.
Hı hı.
E, normal hani e, çiftçiler onlarla yıllık, yıllık belirli bir yani dönüme dönüm başı onlara şey verirler, e, ücret verirler.
Evet.
O, devlet de onlara sularını verir, tarlalarını sularlar.
Evet.
Şimdi bu e, bu yıl çok yine bir kura, kuraklık geçti buralar. Şimdi insanların buğdayı falan kuruyor, sulama yapamıyor, devlet su vermiyor, Ilısu Barajı'nı doldurmaya çalışıyor. Yani insanlar paralarını vermiş, ücretlerini vermiş.
Allah
İnsan, çiftçi su vermiyorlardı.
Allah Allah.
E, baraj, neymiş efendim? Barajı dolduracağız. Yani e, hiçbir mantık yok Kenan Bey. Yani bu birçok buğdaylar, yani binlerce dönüm. Bak şu anda gördüğünüz sadece bu bu havza yirmi bin dönüm arazi. Ha, şurayı göster.
yirmi bin dönüm arazi.
Evet. Şurayı bak, şurası. Şimdi buraya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurası görünen bu bu ova var ya.
Hı hı. Evet.
Burada da yani en az otuz otuz beş bin dönüm arazi şu anda sulanamıyor baraj havzasından dolayı. Çünkü sular sular yani zaten altında kalan, yani suyun altında kalma tehlikesi olan e, arazi yirmi bin dönüm arazi şu an ekili arazi. Bir de akabinde yani bu, bu yukarısında otuz beş bin dönüm arazi yaklaşık olarak da sulanamıyor. Çünkü nehir seviyesi stabil olmadığı için sürekli yükseliyor.
Ha, evet.
Çiftçiler nehirden su alamıyor.
Şimdi e, yani bizim yirmi beş bin, şimdi yirmi beş bin dönüm arazide tamamen buğday falan mı ekili?
Hepsi ekili. Buğday, pamuk, e, mısır. Hepsi ekili sulu.
Bunların hepsi yok olacak yani. Bunlar hepsi yok oluyor gidiyor.
Evet. Yani şu anda bak, e, yakın, şu anda o suyun altında olanlar buğdaylar, mısırlar, pamuklar.
Ya bu nasıl bir katliamdır ya? Bu nasıl bir vicdansızlıktır?
Ya, a- a-
O yirmi beş bin dönüm arazide siz buğdayları ekmişsiniz e, ve hububat diyelim işte buğday falan.
on beş on beş güne kadar da biçilecek. on beş günü var.
on beş günü var.
Evet. Yani e, on beş gün sonra biçilecek buğdaylar.
Ha, göz göre göre yok ediliyor yani bunlar.
Yani bir kasıt artık, yani insan bir kasıt olduğunu düşünüyor.
Allah Allah. Bu, bu e, sizin buradaki bu e, gösterdiğiniz bu alan arkadaşlar, bu alanların hepsi ekili değil mi Ferhat Bey? Şu an.
Evet e, Kenan Bey, hepsi Hepsi ekili. Yani şu anda ele, e, Ilısu Barajı'nın sular altında bıraktığı ve etkilediği arazi miktarı ve sebep olduğu ekonomik zarar Ilısu Barajı'nın yıllık e, ekonomiye kazandırdığı para paradan daha fazla.
Daha fazla.
Yani zararı, e, karı zararını karşılamıyor.
Karşılamıyor. Peki e, bu yerel olarak hani şimdi burada çiftçiler, e, sizin gibi değerli çiftçiler işte e, bir, bir analiz yapıyor musunuz? Bu konuyla ilgili bir itiraz yaptınız mı? Bir herhangi bir şey yaptınız mı?
Evet Kenan Bey, yani çok çok, çok yaptık ama yani nasıl diyeyim?
Hı hı.
Yani sanki karşımızda bir e, devlet değil de bir mafya sanki var.
Evet.
Yani
Peki bu, bu, bu yıl bu yıl biz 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 bu yıl o zaman çok büyük bir e, hububat yani işte buğday falan sıkıntısı çekeceğiz öyle mi o zaman?
vallahi dediğim gibi sadece benim şu anda tepede görünen arazi yani yaklaşık yani bu tarafla beraber etkilediği araziyle beraber yaklaşık elli beş bin dönüm. Ve benim şu anda bulunduğum konumla Ilısu Barajı'nın e, mesafesi yüz elli yüz altmış kilometre.
Hı hı.
Gerisini siz düşünün. Kaç bin dönüm arazinin gireceğini.
Arkadaşlar yayını paylaşalım biraz daha böyle insanlara yayalım. Çok önemli bir konu anlatıyor Ferhat Bey. Şimdi bakın burada yaklaşık e, toplamda kaç bin dönüm araziden bahsediyoruz Ferhat Bey?
Yani dediğim gibi yani ben tam olarak hani net bilmiyorum. Benim sadece bulunduğum e, bizim köy şu anda bizim köyün yani Ilısu Barajı'nın etkilediği arazi sayısı su altında kalan kalacak olan ve kalan e, yirmi bin dönüm araziden fazla ve e, yükselen sular nedeniyle sulama yapamayan çiftçilerin zararı da şu gördüğünüz araziler otuz beş otuz beş bin dönümden e, fazladır, az değil.
Ortalama otuz beş bin dönüm. Bakın arkadaşlar şaka değil bu yani.
Ve e,
otuz beş bin dönümden bahsediyoruz.
evet. Bir de sadece bu bulunduğum bölge yani e, şu anda e, on kilometrelik diyelim ki on kilometre karelik alan, alan için söylüyorum ki benim benim şu anda bulunduğum noktayla Ilısu Barajı'nın e, mesafesi yüz altmış kilometre. Yani on kilometrelik bir alanda bu kadar arazi kalıyorsa
Oo.
kilometrelik bir alanda ne kadar arazi kalacağını herhalde vatandaşlarımız e, tahayyül edip.
Oo, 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 çok. Yani şimdi sadece bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın Ferhat Bey'in e, olduğu bölgeden sadece otuz beş bin dönüm civarında bir şeyden bahsediyor. Ama barajla mesafesi e, diğer o bir mesafeyi bir de onları katarsak İnanılmaz derecede bir e, açık meydana geliyor. Şimdi e, sanırım yayın dondu. E, Ferhat Bey'in olduğu bölgeden dolayı olabilir belki. E, tekrar kendisini...
Evet.
Duyuyor musunuz Ferhat Bey şu an?
Ben sizi duyuyorum ama sanki görüntü yokmuş gibi.
Heh. Şey soracağım size Ferhat Bey. Şimdi de arkadaşlar yavaş yavaş canlı yayına gelmeye başladılar. Şimdi e, önemli olan şu. Türkiye'nin e, hububat rezervinin rezervine e, ne kadar katkıda bulunuyor sizin tahmini olarak o bölge?
Valla Kenan Bey ben o hesabı yapmadım ama yani çok e, çok yüksek bir yani çok yüksek.
Ortalama. Yüksek.
Yani çok çok yüksek.
Çok yüksek.
Çok, çok yüksek. Yani şu anda mesela e, vatandaşlarımız biliyorsunuz hani ekmek kuyruklarında ucuz ekmek almak için çırpınıyorlar.
Hı hı.
Ve bizim e, bizim sözde hükümetimiz artık ne, ne diyeceğimi bilmiyorum. Ya ben duyarlı bir vatandaş olarak söylüyorum. Yani bir çiftçi olarak şifa falan değil. Yani sadece insanın içi acıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani on beş gün sonra e, biçilecek buğdaylar, daha şey, şey m, e, pamuklar hepsi yani bile bile ve boşu boşuna hiçbir getirisi yok.
Evet.
Yani beş yüz, e, dört yüz seksen beş kotada zaten elektrik üretimini yapabiliyorsun. Yani sen ne diye be- beş yüz yirmilere falan beş yüz yirmi beşlere çıkıyorsun? Ya bu arada mesela
Ilısu Barajı'ydı değil mi? Bu Ilısu Barajı.
evet Ilısu Barajı bir, bir katliam, bir ekonomik katliam yapılıyor yani ve bilinçli olarak.
Ilısu Hı hı.
Yani karşıda muhatap yok.
Evet. Evet, evet, evet. Arkadaşlar ben başlığa Ilıca yazmışım yanlışlıkla. Ilısu Barajı Dicle Nehri üzerinde.
Evet.
Ilısu, Ilısu Barajı hidroelektrik santrali olan e, bir barajımız. Yani H E S olarak geçiyor kodlaması. E, ve şöyle bir şey var. Bakın e, Ferhat Bey'in anlatmak istediği e, olay çok önemli bir olay. Bakın diyor ki elektrik oranında diyor çok büyük bir değişme olmayacak ama diyor e, yani bunun diyor onlara bir katkısı yok diyor. Bu katkı böyle yokken diyor neden diyor e, bu kadar tarım arazisi, bu kadar e, verimli araziler sular altında bil, bilinçli bir şekilde bırakılıyor? Bunda bir kasıt var. Sebebi nedir? Yani e, Hindistan'dan biz kalkıp diğer yerlerden neden bir şeyler ithal edelim? Bakın bizim kendi tarımımız ve çiftçimiz göz göre göre yok ediliyor. Yani bir mesafeden bahsediyorsunuz siz Ferhat Bey. Bu diyorsunuz ki bu benim sadece gördüğüm alan otuz beş bin hektar diyorsunuz. Bir de görmediğiniz bir ara mesafe daha alan var.
E, e, evet elli beş bin dönüm. Şu anda benim gördüğüm yani en az etkilenen arazi sayısı elli,
elli beş bin dönüm.
yani e, şeyle beraber söylüyorum ha. E, Dicle Nehri e, su baraj suyu yükseldiği için nehirden de su çekilemiyor.
Hı hı. Evet.
Yani de, de- hani baraj altında kalmayacak araziler de şu anda sulanamıyor.
Allah Allah. Ya bu çok büyük bir kasıt var bunda o zaman. Bunda başka bir şey var yani. Bu resmen vatana ihanettir yani.
E zaten ya, Kenan Bey, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Mayıs ayı bütün ekimler için en hayati aydır.
Yani bu, bu buğdaylar e, dediğim gibi yani on beş gün on beş günü var buğdayların biçilmesine.
Evet.
Hepsi başaklanmış.
Hı hı.
İnsan içi acıyor yani. Ve e, kasıtlı olarak da Mayıs ayında yapılıyor.
Mayıs ayında yapılıyor bir de.
Ki mesela hem pamukları, hem mısırları, hem buğdayları hepsini yok etmek.
Hı hı. O zaman burada bilinçli bir şekilde bir e, oynama var. Bilinçli bir müdahale var burada. E, peki e, ortalama şimdi e, siz dediniz ki biz onun itirazlarını falan yaptık ama e, bizler de şimdi elimizden geldiği kadar canlı yayında bir şeyler e, anlatmaya çalışıyoruz.
Evet kesin.
İnsanlara ulaşmaya çalışıyoruz. E, sizin sesiniz olmaya çalışıyoruz. E, sonuçta bu sadece sizi ilgilendiren bir konu değil. Vatanımızı ve milletimizi ve halkımızı ilgilendiren bir konu. Çünkü e, bilinçli şekilde bir hayat pahalılığı e, ortaya sunuldu.
Evet.
E, belli bir sınıfı, belli bir halk kesimini e, resmen bilinçli bir şekilde yok etmeye çalışıyorlar. Ve e, bu verimli alanlarında bu şekilde yok edilmesi bir bilinçli bir kıtlık, bilinçli bir e, senaryo ve plan olarak biz bunu görüyoruz. E, şimdi sizden öğrenmek istediğim bir şey daha vardı. Şimdi bunu Mayıs ayında e, sizin üretiminizin olduğu zamanda yapıyorlar. Ama isteseler bunu bu ayda yapmazlar, değil mi?
Evet kesinlikle. E, bakın Kenan Bey, şimdi e, Mayıs ayı en hayati ay yani çiftçilik için.
Evet.
E, Mayıs ayında şimdi e, her bir metrede binlerce dönüm arazi kayboluyor, gömülüyor yani.
Evet. Evet.
Şimdi e, bunun hepsini sular altında bıraktıktan sonra elektrik üretimi şu anda yapılmıyor yani.
Hı hı.
Sadece bir ünite açık, mecburen yani zorunlu olarak açık bırakıyorlar.
Evet.
E, yani elektrik üretmeye çalıştıkları an buradaki e, yirmi bin dönüm arazi iki üç günde tekrar sular çekilecek.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, nasıl diyeyim? Yani su, su suyu bastırıyorlar. üç gün sonra, dört gün sonra geri çekiliyor.
Evet.
Yani düşman düşmana bunu yapmaz.
Allah Allah ya, bu bu nasıl bir vicdansızlıktır ya? Bu bu nasıl bir şey?
Evet, yani düşman düşmana, düşman düşmana bunu yapmaz.
Yani
Yani insanın içi acır o ekinlere, o hayvanlara, o hani ekolojiye. Yazık.
bakın arkadaşlar, Ferhat Bey'in anlattıkları çok ciddi konular. Bakın bizim bizi ilgilendiren, halkımızı ilgilendiren noktalar. Yurt dışındaki insanlar da bunları görsün. Bu bu insanlara güvenenler, bu oy verenler de bunu görsünler. Bakın göz göre göre e, tarım bitiriliyor. Çiftçi bitiriliyor. Bakın verimli alanlar bile bile bilinçli şekilde aslında hiç de yapmasına gerek olmadığı bir zamanda ve toprağın en çok verim alacakları, hasat yapılacakları zaman suyun altında bırakılıyor. Bakın burada bir kasıt var. Çok hayati bir nokta. Ülkemizi ilgilendiren bir nokta. Lütfen, çok önemli. Bunu paylaşın. Arkadaşlar.
Evet Ferhat Bey, ben sizi izliyorum. Şimdi sizin bulunduğunuz yerde e, sizin e, de orada değil mi ekimleriniz var? Kendi ektiğiniz.
Yani bizim bizim köyün de ekinleri var. Yani ben bir çiftçi olarak söylemiyorum e, Kenan Bey.
Hı hı.
Yani ben bir duyarlı bir vatandaş olmaya e, çalış, çalışan biriyim.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E,
Gerçekten. Yani e, bu söyledikleriniz çok ciddi. Bakın insanlar bunu sanki böyle bir e, şey gibi algılıyorlar. Ciddi olmamış bir şey, ciddi olmayan bir şey gibi algılıyorlar ama bunun çok e, bize önümüzdeki yıl ve bu senenin sonunda çok büyük ciddi getirileri olacak değil mi?
evet. Çok çok büyük bir e, yani milli bir servet kayboluyor yani.
Milli bir servet kaybı, evet. Evet.
Milli servet kayboluyor. Yani milli servet. Bir de bu böyle bir emtia, dünyada emtia krizleri kriz, böyle bir kriz çıkmışken bütün devletler emtialarını depo yani satışı yasaklarken bizimkiler e, sözde bizimkiler
Hı hı. Evet. Evet.
e, ekili arazi yani olanı gömüyorlar ve hiçbir gerek yok yani hiçbir ekonomik yani hiçbir mantığı yok. Hiçbir mantığı yok. Yazık.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yani gerçekten e, öbür tarafta herhangi bir şey gözüküyor mu şu an Ferhat Bey? Sizi tam olarak göremiyorum ama isterseniz yayına bir daha bir giriş çıkış yapın. Kayıt, yayın bir dondu. Siz tekrar bir girip çıkabilir misiniz?
Tamam. Tabii.
Sizi tekrar görmek istiyorum çünkü.
Tamam.
<clears throat> Evet. Arkadaşlar Ferhat Bey'in e, anlattıkları gerçekten çok ciddi. E, bu bir milli beka sorunudur. Bu bir e, halk sorunudur. Bu bir e, yani bu bir ihanet gibi. Yani bu resmen ihanet. Yani bu bir kasıt ve bilinçli yapılıyor. Ve e, büyük bir rezerve sahip o bölge. Yani bizim Türkiye'nin hububat e, rezervi açısından çok önemli bir bölge. Bakın Ilısu, Ilısu Dicle Nehri üzerindeki hidroelektrik santralinin olduğu bölgede yani olay gerçekleşiyor. Lütfen tekrar ben Ferhat Bey'i alıyorum. E, Ferhat Bey'i kendisini de bir görelim. O bölgeyi tekrar bize bir göstersin. Lütfen yayını paylaşın arkadaşlar. Ferhat Bey merhaba. Şimdi görüyorum sizi. İnternetten dolayı belki.